on dört Mayıs'ta büyük bir fedakarlık yaptık. Yani düşünün, bir Cumhurbaşkanı adaylığı ilan edilmiş. Yani bir muhtar adaylığınızı bile ilan ettikten sonra geri çekilmeniz o mahallede, o köyde hakikaten kolay bir iş değilken Cumhurbaşkanı adaylığı ilan edildiği gibi yetmiş bin imza toplanmış, yetmiş bin kişi gitmiş seçim kurulunda size imza vermiş. Buna rağmen bir prensipler üzerinde uzlaşıldı, bir mutabakat yapılıyor diye onların da samimiyetine inanarak, güvenerek böyle bir adım atıldı. Büyük bir fedakarlık yapıldı. Ama maalesef bununla ilgili hiçbir olumlu, hiçbir somut adım atılmadığı gibi bu mutabakatla ilgili tam tersi. Yani orada yazanların tam tersi, aynı tas, aynı hamam, borç, faiz, zam, vergi ekonomisi devam etti. Türkiye'de bugün bu sıkıntıları zaten bundan dolayı yaşıyor. E bir daha artık aynı yola girelim, tekrardan fedakarlık yapalım, tekrar aynı şeyler yaşansın, böyle bir şeye tabii gerek yok. Böyle bir aslında dal uzattık, uzattık onlara. Yani hem kendilerinin kurtuluşu açısından hem milletin kurtuluşu açısından. Yani şu milleti ezen, borca, faize, zama, vergiye dayalı ekonomiden vazgeçin. Önce millet deyin. Kaynak paketleri oluşturun, israfı önleyin, imtiyazlı holdinglere kaynak aktarmayı durdurun. O imkanlarla da dar gelirlinin alım gücünü, refah seviyesini artırın. Yani paylaşımda adalet sağlansın bu ülkede.
Hayır, sadece ekonomik tedbirleri almadıkları için mi koptu bu ortaklık? Yani en azından desteğiniz sizin. Yoksa başka, yani bu sizden alınan işte belediye başkanları ya da başka sebepler de var mı? Yani sadece bu sizin istediğiniz ekonomi programı uygulamadığı için mi?
Mutabakat metninde ana hususlar ekonomiyle ilgiliydi. Hmm. Bunun yanında dış politikayla ilgili maddeler de vardı. Sosyal politikalarla ilgili maddeler de vardı. Ama bunların hiçbirisiyle ilgili olumlu bir adım olmadı. Bir de üstüne o dönemde tabii şu yedi Ekim sonrası Gazze'deki katliam ve iktidarın tabii orayla ticareti de üzerine eklendi. Bütün bunlar değerlendirildiği zaman bizim böyle bir ittifakın içinde olmamızın faydalı olmayacağını, ülke içinde, millet içinde bir faydası olmadığını gördük ve net bir şekilde yollarımızı ayırmış olduk. Şu anda halkın içerisindeyiz. Bütün
AK Parti'deki düşüşü siz mi sağlıyorsunuz?
AK Parti'deki düşüşü biz sağlıyoruz demeyelim de oradaki düşüşten çıkan oyları biz alıyoruz. AK Parti'den bize gelen çok oy var gerçekten. Üyelerimizin de belki yüzde altmış altmış beşi AK Parti üyeliğini sildirerek geliyor. Ama AK Parti'deki düşüşün tabii sebepleri hep ben seçim döneminde de söyledim. Ekonominin kötü yönetilmesi, milletin maalesef ekonomik anlamda ezilmesi, borç, faiz, zam, vergi ekonomisinin uygulanması, <clears throat> dış politikada yapılan yanlışlar, Gazze ile ilgili konuda, İsrail'le ticaretle ilgili konuda yapılan yanlışlar, adaletsizlik, israf, kibir, gösteriş, lüks, Daha çok sayılabilir. Ve bunların hepsinin bir birikimi orada bir erozyona, bir erimeye yol açıyor. O erimeden de tabii en büyük payı biz alıyoruz. Çünkü oradaki seçmenin çok önemli bir kısmı hı hı. eski Refah Partisi seçmeni, Milli Görüş tabanı. Oradan AK Parti'den vazgeçtiği zaman gidebilecek uygun bir yer olarak yeniden Refah Partisi'ni görüyor. Ve bu nedenle hızlı bir şekilde de büyüyor.
AK Parti'den uzaklaştıkça oyunuz artıyor mu?
Yani o oylarımızın arttığını düşünüyoruz. Çünkü üye sayımız çok e, eksponansiyel bir şekilde artıyor. Şu anda beş yüz yetmiş beş bin seviyesine geldi bu ay. Biz altı yüz bini inşallah bulacağız. E, ve yeni yılın ilk aylarında da bir milyon üye hedefini koyduk. bir milyon üye demek altı milyon yaklaşık oy almak demek. Çünkü biz hem on dört Mayıs'ta hem otuz bir Mart'ta üye sayımızın tam beş buçuk altı katı kadar bir oy aldık. Yani on dört Mayıs'ta bir buçuk milyon oy aldık. iki yüz altmış bin üyemiz vardı.
Hmm.
Tam altı katı. Şeyde de beş yüz on bin üyemiz vardı otuz bir Mart'ta. İşte üç milyon iki yüz bin civarında bir oy aldık. Tam altı katı. Dolayısıyla illerde de böyle hemen hemen.
Bir milyona ulaşırsak barajı geçeriz diyorsunuz yani.
Bazı istisnalar bir milyona ulaşırsak yüzde onu geçiyor. Yani altı milyon oy yapar. O da seçime giden, sandığa giden seçmen sayısı elli beş altmış milyon civarında gerçekleşiyor. O yüzde onu geçmek demek ve biz bunu inşallah yeni yılın ilk aylarında gerçekleştirmek üzere çalışıyoruz. Gidişat da bunu doğruluyor. Yani günlük ortalama bin üye kaydı. Ayda otuz bin yapar, bir yılda üç yüz altmış bin yapar. Bu da bir milyona doğru emin adımlarla yürüdüğümüzü gösteriyor. Bu da inşallah altı milyon oy yapar ki bu da yüzde onun üzerinde bir seviye demektir. Tabii seçime kadar ne zaman olur, zamanında mı olur, erken mi olur onu bilmemiz mümkün değil ama seçime kadarki iki üç senelik sürede bunu tabii iki milyona da çıkartmak için, üç milyona da çıkartmak için gayret edeceğiz. Yani milletin yaklaşımı, teveccühü çok üst seviyede. Artık insanlar bunalmış e, ve bir değişim istiyorlar. Hiçbir şekilde iktidarın sorunlarına çare olamayacağına kanaat getirmiş çok kahir ekseriyeti insanların. Dediğim gibi sürekli halkın içinde, esnafın içindeyiz. Ve bu değişimin de yeniden Refah Partisi ile olacağına olan inançları, güvenleri çok yüksek ölçüde var. Dediğim gibi bizim üye sayımızdaki artış ve halkın yaklaşımı bunu gösteriyor. Ama iktidarla ilgili insanlar ümidini kesmiş. Hatta erken seçim isteyenlere de çok rastlıyoruz. Geçenlerde bir araştırma şirketi de araştırma yapmış. yüzde altmış iki erken seçim olsun evet diyenler.
Gittikçe artıyor, evet.
Çünkü gerçekten de acı çok büyük. Yani ekonomik sıkıntılar, geçim derdi, enflasyon.